Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugün arkadaşlar size şey göstereceğim. Yalova merkezde ehliyet sınavına girecek adaylar için ehliyet güzergahını göstereceğim. Bu Fatih Halı Saha'nın oradan çıktık. Sağ yaptık öncelikle. Dümdüz gidiyoruz. Evet. Dümdüz gidiyoruz. Şimdi yeni valiliğin oraya gelmeden buradan sağ sinyalimizi vererek yavaşlayarak, yavaşlayarak şimdi vitesimizi bir alıp sağ yapıyoruz. Şimdi dümdüz giderek yani paslı binanın oradaki ara sokağa giriyoruz. Evet. Dümdüz gidiyoruz. Şimdi önce L Park'a gideceğiz. Yol güzergahından L Park'a gideceğiz. Az ilerideki PTT var. PTT'den sol sinyal vereceğiz PTT'yi gördüğümüz an. Yani size söyleyeceğim şimdi. Burada sol sinyalimizi veriyoruz. Böyle L Park'ımıza giriş yapacağız. Burası L Park. Burada L Park'ımızı yapıyoruz. Hocama bak be. Evet. L Park'ı yaptıktan sonra geliyoruz. Sağ sinyal önce sol sağ sinyal verip sağ sinyalimizi verdik. Burada duruyoruz. Komisyon şu an inmiyor diye biliyorum. Burada önce geri geri 25 metre burada duruyorsunuz. Burada 25 metre geri geri, yani şu çizgide durduk. 25 metre geri geri geliyoruz. Şöyle göstereyim. Yani şurada durdum. Yani şu çizginin bitişi, yani çizginin bitişi durduk. Sonra geri geri parkımızı yaptıktan sonra ani frenimizi de burada yapıyoruz.
Hızımız 50 oluyor. 50'den direkt düşüreceğiz. Buradan devam ettikten sonra burayı, bu parkuru bitirdikten sonra sağ sinyal verip kalkışımızı yapıyoruz. Dümdüz gidiyoruz buradan. Şimdiki üçüncü parkurumuz, yani ikinci parkurumuz paralel park. Dümdüz gidiyoruz. Buradan durduk. Sol sinyalimizi vereceğiz. Sol sinyalimizi verdik, döndük. Dümdüz gidiyoruz. Hop, burada tabii yavaş. Yani burada da sağ sinyalimizi veriyoruz. Yavaşlıyoruz. Ve dönüşümüzü yapıyoruz. Burada yavaş yavaş. Şimdi burası paralel parkın başlangıç şeyi. Yani paralel parkı bu sokakta yapacağız. Yani şurada. Şimdi sol sinyalimizi verdik. Burası paralel park. Yani herhangi birinde yaptırıyorlar komisyon ama burada her birinin şeyi var mesela. Burada paralel parkımızı yapıyoruz. Paralel parkı yaptıktan sonra durduk. Sol yap, sol, sol, sol yaptık. Şimdi sol yaptık. Ana caddeye düşeceğiz. Burada sol sinyalimizi vermeye başlayalım. Yani çöp bidonunda sol sinyalimizi vereceğiz. Evet. Sol sinyal verdik, döndük. Bu güzergahlar Yalova merkezdeki de girecek adaylar içindir. Şimdi dördüncü parkurumuz U Park. Şimdi U Park'a gidiş yapacağız.
Şöyle bu parka giriş yapıyoruz. Burada sol sinyalimizi önceden vereceğiz. Sol sinyal verdiğimizi varsayalım. Bu abla dönecek. Ablacığım sıfır ne dönüyorsun? Sığır, sığır ol sığır. Evet, şimdi U dönüşe gidiyoruz arkadaşlar. U dönüşümüzü de yaptıracağız şimdi. Evet. Hemen Marmara Gaz'ın başlangıcında sol sinyalimizi veriyoruz. Böyle sol sinyalimizi verdiğimiz an böyle dönüşümüzü yaptık. Sonra sol sağ yapıyoruz. Burası U dönüşü. Sağdan yaptığınızdan bunları anlatmama gerek yok. Burası U dönüşümüzü yaptık. Şimdi U dönüş parkurumuzdan çıkıyoruz. Böyle buradan sol sinyal vererek böyle sol sinyalimizi verdik ve döndük. Burada da durduğumuzdan sağ sinyal ışığımızı vermemiz lazım. Şimdi sağ sinyalimizi de verdik. Evet. Şimdi sağa döneceğiz. Sağa döndük. Şimdi dümdüz şu bayıra vuracaklar sizi. Yani bayıra çıkartacaklar. Yavaş oğlum. Şimdi buradan dümdüz çıkıyorsunuz. İkinci vitesle.
Mesela sizi nerede durmanız için çok güzel bir yer söyleyeceğim. Bütün adaylar orada dur kalk çok rahat yapabilir. Bakın. Bakın sağ sinyal vererek girdik sağa. Bakın tam şu direğin burada durun. Hiç şey yapmayın. Burada durursanız çok rahat kalkış, yani arabanız çok rahat kavrama yapabilir. Buradan sağ yapıp çıktınız dümdüz. Şimdi güzergah, iki güzergah var. Sınav başlamadan önce zaten söylüyorlar. Birden gideceğiz ya da ikiden gideceğiz diye. Yani o Fatih Halı Saha'nın orada kemerinizi taktınız. Adam size, hocanız size söylüyor. Diyor ki ikinci parkuru kullanacağız ya da birinci parkuru kullanacağız. Bu sadece ikinci parkurda zaten az önce daha birazdan söyleyeceğim size nereden gideceğimizi. Ben size ikinci parkurdan götüreyim. Çünkü zaten birinci parkur kolay. Evet, burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Kamyon gibi. Tabii kamyona çok yaklaşmayın. Şimdi diyelim birinci parkurdan gidecekseniz sol sinyalinizi verip parkurdan götürüyorum. İkinci parkur biraz daha şey. Şimdi birinci parkur için oradan döneceksiniz. Hani orayı kullanacaksınız. İkinci parkur için de böyle dümdüz gittiğiniz an, yani bu yolu kullanıyoruz. Dümdüz gideceksiniz. Bakın Kadıköy Çınarcık tabelası var. Kadıköy Çınarcık. Sol vererek sol sinyalimizi verdik. Buradan dönüyoruz. İşte burası ikinci parkur. Yani Yalova merkezdeki sürücü adaylarının kullanacağı ikinci parkur burası. Yani ikinci şey güzergah. Yani birincisi orası, ikincisi burası.
Şimdi dümdüz gidiyoruz. Yani Top Meslek Yüksek Okulu orada. Evet, dümdüz gideceğiz. Ya bu parkurun bir zorluğu var. Bu parkurda ana yola girerken çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü o ana yol her zaman kalabalık oluyor ve yukarıdan gelen kişiler size yol vermiyor. Mesela buradan dümdüz yaptık. Bu çukurlar biraz Yalova'nın sağ olsun çok çalışıyorlar. Bakın dümdüz. Aslında ikinci parkurlarda bir şey yok. Böyle. Burası ikinci parkur bitişi yani. Dönüşü. Birincisi aynı şey. Oradan döndüğünüz an zaten ana yol güzergahına gideceğiniz için bir sıkıntı olmaz. Ama burada en dikkat etmeniz gerektiği şey şuradan çıkarken. Burada sağ sinyalini vereceğim. Yani sağ gireceğim için sağ sinyalimi verdim ve giriş yaptım. Şimdi ışıklara geldik. Evet, burada durduğumuz an sağ sinyalimizi vereceğiz. Yani buradan sonraki yer kolay. Sadece bu veganın orada biraz zorlanabilirsiniz. Orada da endişe yapmazsanız çok rahat parkurunuzu bitirebilirsiniz. Sarı, yeşillediği an sağ yapıp geçeceksiniz. Sağ sinyal verin ama unutmayın. En dikkat edeceğiniz şey sinyaller arkadaşlar. Sinyalleri verdiğiniz an gerisi kolay. Unutmayın o sinyalleri.
Burada sağa doğru gideceğiz. Yani sağa doğru kayacağız. Orada da sinyali nerede vereceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Onu da söyleyeyim size. Tam bu halkasının 30 yazıyor ya. 30'un orada gerisinde, yani şurada sinyalinizi verin. Şurada. Burada verin sinyalinizi. Burada sağ sinyalinizi verin. Bunu sağ yapacağınız için evet. Böyle böyle buradan dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Evet. Buradan dümdüz gidiyoruz. Böyle dümdüz gideceğiz. Ya artık yolumuz dümdüz. Hiç sıkıntı değil. Ya burada tek sıkıntı sınavlar hafta sonu oldukları için burası Çınarcık'tan gelenler için yani biraz kalabalık oluyor. Burası kalabalık oluyor. Bunu bilin. Yani burada dikkat ettiğiniz zaman gerisi kolay. Ve yanın buradayız.
Evet. Evet. Şimdi burada tam yani buralarda çok yavaş lan. Buralarda sağ sinyalimizi verip Sosyal Güvenlik Kurumu'nun o sokaktan gireceğiz. Yani burada sağ sinyalimizi verdik burada. Buradan döndüğümüzden buradan dönüyoruz. Burada bir daha sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağ sinyalimizi verdik. Bilgi okullarının ara sokağından giriyoruz. Böyle yani Bilge'nin ara sokağına girdiğimiz an olay bitti. Evet, şimdi burada da sağ sinyalimizi veriyoruz. Şimdi Fatih Halı sahanın oradan buradan giriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik, girdik. Ve evet, hocalarımızı aldığımız yere geldik. Buraya sağ sinyal verip yanaşıyoruz. Ve sınavımız bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve like atmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, bugün Çiftlikköy halı sahasına gideceğiz. Çiftlikköy Belediyesi'nin Yalova'dan.